Çeken şeyler. Sanki mesela bakın, Karun diye hepinizin bildiği, duyduğu birisi Kur'an'da geçiyor. Karun. Korkunç zengin bir adam. Zenginliğinin mahiyetini anlatmak için tefsir kitaplarında tabi trilyonlar, milyarlar kelimesiyle ifade edilmemiş, aynen şöyle geçiyor. O kadar zengindi ki Karun diyor tefsir kaynaklarında, Kur'an'ı tefsir eden kitaplarda. O kadar zengindi ki eline geçen bütün paraları bugünkü bazı Müslümanlar yaptığı gibi altına çevirirdi. Hani altın paslanmaz, kaybolmaz, çürümez falan ya. Ne kadar eline kıymetli paralar geçerse, senetler, imkanlar varsa hepsini altına çevirmiş ve altını da stok etmeye başlamış, yığmaya başlamış. Derken hazineler meydana gelmiş. Hazineler muhtelif yerlerde, kimisi yerin altında, kimisi yerin üstünde müstahkem, son derece hazinelere doldurmuş. Her birisinin kapısı var. Altınlarla doldurduğu hazinelerin kapısı var. Her kapının kilidi var, anahtarı var. Buradan misal olsun diye vermişler. İçi tamamen altınlarla dolu hazinelerinin kapılarının anahtarlarını 70 tane deve taşıyordu diyorlar. Sadece anahtarları. Anahtarları taşımak için 70 deveyi yük hayvan olarak, anahtar hayvan olarak kullanıyordu diye tefsirde. Öyle zengin. Artık ne kadardır tabi tasviri mümkün değil. Cenab-ı Hak bunu imtihan etti. Zekat vereceksin bundan dedi. 40 gramda 1 gram. Hiçbir şey değil. 100 gram altında 2,5 gram altını çıkaracaksın. Fukarayı müslimine Allah'ın emri olarak, Allah'ın hükmü olarak zekat vereceksin dedi. Resmen peygamber gönderdi. Tebliğat yaptırdı. Açıkça kendisine mesele arz edildi. Fakat Karun bu servete, bu sermayeye, bu muazzam mülkiyete mağrur oldu, aldandı. Dedi ki hayır, bunları ben kazandım. Allah'ın bir ilgisi yok bundan dedi.
Aynen. Kur'an bu konuda çok ilginç açıklamalarda bulunuyor. Bunlar benim kazancım dedi. Bunları ben ne zahmetlerle, ne sıkıntılarla biriktirdim. Ne diye bunun %2,5'unu vereyim? Allah'dan ne alakası var dedi. Ben bunun zahmetini ben çektim, sıkıntısını ben çektim. Zorluğunu ben çektim. Niye başkasına vereyim? Dedi. Daha bu söz bitmeden, ağzından tamamen bu söz kesilmeden, vallahi 30. kattan zemine düşen asansör gibi bütün hazinelerini 1 kilometre yerin dibine çekti Cenab-ı Hak. Anında batırdı. Bunu Kur'an haber veriyor bize. Anında kaldırdı yani. E canım ta o zaman olmuş bu iş. Şimdi olmuyor mu? Erzincan depreminde hepiniz gördünüz. Kuyumcu esnafı, bir tanesi de ibret-i alem olsun diye zannediyorum, televizyon görüntüsüne geldi. Bir kuyumcu, genç bir kuyumcu kardeşimiz. Allah sabır versin kendisine hakikaten. Benim dedi bütün altınlarım dedi, paralarım, nakitlerim olduğu gibi dedi çarşı çöktü. Bina tamamen çöktü. Benim bütün dedi varlığım, senetlerim, sepetlerim, çeklerim, altınlarım binanın zemininde kaldı. Kasam yerin dibinde kaldı. Şimdi cebimde bir kuruş param yok dedi. Yani şimdi de oluyor. Olmayan bir şey yoktur.